Bugün konum sizlere cinsel isteksizlik nedir bayanlarda, cinsel isteksizliği, isteği artırmanın yolları neler? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki üreme çağındaki bayanlar, yani 20 ile 50 yaş arasındaki bayanlar normalde cinsel isteğinin isteksizliğin olmaması gerekiyor. Ama bize en çok başvuran popülasyon özellikle bayanlarda 40 yaş ve üzeri işte cinsel isteksizliğimiz var diye geliyorlar. Biz eğer kadın düzenli adet görüyorsa, hormonlarında herhangi bir sıkıntı yoksa, ne gibi bazen guatr çıkabilir, prolaktin hormonu yüksek gelebilir. Eğer bunların herhangi bir sıkıntısı yoksa diyoruz ki size cinsel isteksizlik olması anormaldir, olmaması gerekir. Tabii bunun arkasındaki sebeplere eğilmek lazım. Nedir özellikle isteksiz yapabilen en büyük sebep? Kadının birincisi kadınlığını tam hissedememesi. İkincisi dünya telaşı, yaşadığı streslerden dolayı isteksizliği azalabilir. Üçüncüsü de eş problemleri. Ama biz diyoruz ki her kadın öncelikle annedir, kadındır ve cinsel isteğinin olması gayet doğaldır. Çünkü hormonlar aktiftir. O yüzden isteksizliğin sebeplerine girdiğimiz zaman en önemlisi oradaki şudur. Bizim beynimiz biliyorsunuz her şeyi kontrol edebilendir. Eğer biz beynimizle bedenimizi kontrol edebiliyorsak, yönetebiliyorsak öncelikle beynimize doğru uyaran göndermemiz lazım. Beyin çünkü bütün bedenimizi yönetebilir, kontrol edebilir. Bunlardan birisi de cinsel isteğimizi artırabilir. Cinsel isteği artırmak için eş uyumu birincisi çok önemli. Eşler arasındaki uyum. Kadının kendine zaman ayırması. Üçüncüsü çocuklarıyla olan evet güzel zaman geçirmesi ama özellikle kendine zaman ayırması. Düşünce olarak özellikle beyninde cinselliği, kadınlığı, yaşadığı güzel anları tekrar hafızasında canlandırması ve düşünmesi. Yani bir bayan cinselliğini düşünmek zorunda. İsteğini artırmak için yaşadığı o güzel anları, cinsellikteki orgazmı, boşalmayı eğer tekrar beyninde canlandırabilirse orada isteğini artırabilir. Başka fantezilerini düşünebilir, fantezi kurabilir. Başka ne olabilir? Güzel filmler izleyebilir, kitaplar okuyabilir. Ve en önemlisi dediğim gibi eşler arasındaki uyum çok çok önemli. Eşinin kendine zaman ayırması, kadının kendine zaman ayırması ve cinselliği, beraberliği, orgazmı, boşalmayı normal yeme içme gibi bir ihtiyaç görmesi. Eğer biz bu değişimi yapabiliyorsak kendimizde eminim karşı tarafı da aktarabiliriz ve böylelikle daha güzel beraberlikler, daha keyifli anlar, haz almayı ve haz vermeyi hayatımızda günlük rutinimize sokmamız gerekir ve bunun için de uğraşmamız gerekir. O yüzden ben fizyolojik bir Cinsel isteksizlik olduğunu düşünmüyorum bayanlarımızda. Sadece bu konuyla ilgili, bununla ilgili daha çok kendilerini düşünmelerini, daha çok zaman ayırmalarını, bedenlerini, duygularını, beyinlerini biraz daha bu yöne yönlendirmelerini tavsiye ederim. Teşekkür ederim.